Evet, iş yerimizdeki kedileri besleyeceğiz. Arkadaşımız yem verecek. Kediler aç bekliyor. Mama yiyecekler. Koşuyorlar hepsi. Hadi git. Hadi. Hadi koşun koşun. Koşun koşun hadi bakalım. Çok aşağı inme ama güneşte olsun.
İşte ben ineceğim. Aşağı ineceğim. Onlar şey burada.
Tamam. Kediler bekliyor yemeklerini.
Zaten o şey yaparsın.
Hadi gel pisi pisi pisi. Düşmeyelim buralardan inerken. <laughs> Dur. Yavaş inelim. Tehlikeli. Merdiven var. Pisi pisi pisi. Gel hadi. Hadi gel gel. Hop. Evet. Yemeklerini veriyor arkadaşımız. Hepsi bekleşiyor. Öğlen yemeklerini yiyecekler bugünkü. Yemekhaneden artan yemeklerimiz. Afiyet olsun hepsine. Sağ olasın abileri. Gel pis pis pis. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Onun karnı tok galiba. Gidiyor bak. Bak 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 nereye çıktı. Gel pisi pisi pisi. Gel. <laughs> Ay canım benim, çok tatlı. Hadi senin karnın tok mu? Yesene. Hadi bakalım. Bak bak nerelere çıkıyor. Gel pisi pisi pisi. Yedirmiyor mu öbürküler? Niye kenarda duruyor bakayım? Niye kenarda duruyorsunuz? Hadi yiyin. Gel pis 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 pis. Gel. Gel. <laughs> Şuna bak. Gel. Ay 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 ay. Ay ay ay. Sen neredesin? İn aşağı. İn, yemek var. İn aşağıya. Hadi yemek var. Aşağı inelim. İn hadi hop. Hop hop. Oo, bu da çok tatlı. Çok tatlı. Sırnaşık bu, sırnaşık. Oo, <laughs> canım benim. Şuna bak sen, tüylü tüylü. Oo, tüylü. Tüylü kedi. Aslan gibi maşallah. Yeleli. Şuna bak. Oo. Gel sen de. Portakal. Gel bakayım. Portakal. Gel hadi yemek ye. Gel hadi in aşağı. İn aşağı hadi.
Miau. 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 Ne, sen ayağıma mı geldin? <laughs> Nereye geldin sen? Nereye çıkıyorsun bakayım? Hadi hop. Hop. Nereye saklandın? Gel. Gel seveyim gel. Gel gel gel. Gel. Gıdı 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 seni geleyim. Gel bakayım. Sen de gel. Gel sen de gel. Seni de seveyim. Şunlara bak. Yemeklerini yiyorlar. Karınları acıkmış. Kedilerimizin. Oh. Sen acıkmadın mı? Sen yedin mi yemeğini? Yedin mi sen? Tüylü. Gel sen de gel. Gel. Hadi ham yap. Hadi. Aa, aa, gözlere bak maşallah. Bak bakayım bana. Bak. Uf. Şunun güzelliğine bak. Oh. Tüylü kız. Nereye gittin sen? Bak o da orada yiyormuş. Ha, içinde girmiş yiyor. Bak kümesin. Gel gel gel. Gel. Vay. Zıpladı hıpladı zıpladı. Gel bakayım. Oo. Hepsi burada. Sıraya dizildiler. <laughs> Sen de mi sevileceksin? Sen de mi? Bak bak bak. Ha, kıskanmak yok. Kıskanıyor. Onu seviyoruz diye kıskanıyor. Kıskanma bakayım. Kıskanmayın. Oo canım benim. Oo, gıdı gıdı gıdı. <laughs> Çok tatlılar. Lan birisi de ayağımda geziyor. Gel bakayım sen burada mısın? Küçüklük. Küçüklük. Ayağıma mı sırnaştın sen bakayım? Beni de sev diye. Oh yemek koktu hepsi. Yemek kokusu geldi. <laughs> Canım. <laughs> Oh. Canlarım doydu mu karnınız? Bir kenara çekildiniz bakıyorum. Heh, bir tane daha var. Neredesiniz bakayım? Dağıldı hepiniz. Ha? Nereye dağıldınız? Hadi afiyet olsun hepinize. Ben çıkıyorum yerime. Hadi bakalım. Gelecek misin sen? Ha? Oo, burada mı geleceksin sen? Ha. Miau, miau, miau. Sen neredesin? Sen niye gelmiyorsun hiç? Miau. Hadi bakalım ye yemeğini ye. Oy oy oy. Oy. Sırnaşıyor. <laughs> Sırnaşıyor bana. Sen de mi geldin? Gel. Miau.